Kafeteryayı çok beğenen ve emeği geçen çalışanlara teşekkür eden Başkan Karabağ, eşi Bahriye Karabağ ile birlikte kurdeleyi keserek kafeteryanın açılışını gerçekleştirdi. İç dizaynı aynı bir evi anımsatan ve özellikle kadınların yoğun ilgisini çeken yeni kafeteryanın ilk misafiri de Başkan Karabağ olmuş oldu.
Çok güzel olmuş burası.
Uygun fiyat ve lüks ambiyansıyla kafeteryanın özellikle ev hanımlarının yoğun ilgisini çekeceğini söyleyen Başkan Karabağ, bayanlar misafirlerini evlerinde ağırlamak yerine buraya getirebilirler. Çünkü burası tam bir ev ortamı. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun diye konuştu. Mutfağında da bayanların çalıştığı kafeterya birbirinden güzel menülere sahip. Murdum Kafe'ye gelen vatandaşlar hazır ve dışarıdan alınan menü yerine çalışanların hazırladığı ikramlardan tadabilme imkanı bulacak.